Arkadaşlar iki milyonlu Yasuo ile Renekton. A D C'ler ya da şuraya jungle'ı koyalım. Wukong karşısında Shaco Jungle. Abi hepsi O T V. Çok keyifli bir maç olacak ya. Mid'de Akali Zed. Hepsi bir milyonun üstünde. Support Lux Janna. A D C'de Miss Fortune'da Urgot. Abi acayip merak ediyorum ya. Tamam, şöyle de yükseltebiliyorum. Gel de keyif alma bundan. Arkadaşlar Mihabe kabul etmiyor ya. Mihabe oynamak istemiyor. İstese ben Mihabe'yi istiyordum oynatmak. Şimdi ben selamlar arkadaşlar. Ee, tekrar hoş geldiniz hepiniz. Ben bir olayı anlatayım. Ee, on tane O T P karakteri bir araya getirdik. Renekton'un bir küsür milyon ustalık puanı. Neti hatırlamıyorum şu anda. Çok ani hazırladık çünkü. Ondan sonra Wukong'un e, şöyle gidemiyor muyum Wukong'a? Heh. Wukong'un da bir küsür milyon. Akali'nin bir nokta altı olması lazım. Bota gelelim. Lux'ın iki buçuk milyon. Urgot'un sekiz yüz K. Karşı bota gidelim. Ee, Miss Fortune bir nokta altı milyon. Janna'yı hatırlamıyorum ama Challenger kendisi. Bu onların jungle'ında bir nokta altı milyon Shaco. Mid'de bir buçuk milyon Zed Burex. Ee, Solo'da da iki milyon ustalık puanlı Alonesio var. Ve biz maçımıza geçelim bakalım nasıl olacak. Çok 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 merak ediyorum gerçekten. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmazsak çok sevinirim. Herhalde görüntü kalitesinde falan bir sıkıntı yoktur. bin seksen p bile izleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bu kadar O T P karakteri bir araya sürekli getireceğiz. Yalnız burada takasla ne kadar eşit çıktılar. Oo, Miss Fortune iyi sektirdi yalnız. Valla üç maç üzerinden yapmayı düşünüyoruz şimdi bu takımları. Bakalım nasıl olacak? Ben de merak ediyorum. Ben soloyu da merak ediyorum. Burayı, her yeri merak ediyorum abi. Hepsi fena karşılaşmalar. Alonesio Renekton'a karşı ne yapabilecek derken o Renekton yalnız Renekton takastı burada şey zararlı çıktı. Elon Yasuo ya da Alonesio karşı tarafı yordu. Burada bir sıkıntı yok. Bota gelelim bir bakalım. Botta da bir action yok. Shaco jungle'da sakin sakin kafası rahat geziyor. Mid'de bu arada action devam ediyor. Yalnız Zed'i ne kadar yordu ya ki Burex'i biliyorsunuz arkadaşlar. Burex efsane öyle. Wukong geldi yalnız, görünmez oldu burada. Bayağı girdi. Burex'e çok fazla hasar vurdu. Burex kaçtı. Ki Burex'i biliyorsunuz arkadaşlar videolardan gayet güzel oynuyor. Yukarıda yalnız Elon Yasuo biraz yormuş Renekton'u. Oo, Elon Renekton'u biraz yordu. Ama late'de Elon sıkıntı yaşayabilir Renekton'a karşı.
Arkadaşlar umarım görüntü kalitemiz iyidir. Çok mutluyum yani bu konuda. Shaco geliyor ama yani yapabilecek bir şey yok. Burada Renekton hasar vurmaya çalışıyor Elon Yasuo'ya ama hasar aldı bayağı. Of, Elon Yasuo bayağı hasar vurdu burada. yüzde on beş canı kaldı. Kule altı girer mi acaba? Kule altı girer mi sizce? Ne diyorsunuz? Oo, girdi ve ilk skorunu aldı. Elon Yasuo solodan Renekton'u öldürüp ilk skorunu aldı takımın. İlk kan Yasuo'da kaldı. Haydi geçelim diğer kısımlara. Burada Lux yoruyor bayağı karşı tarafı. Bu arada Sky'e arada bir donuyor gibi ya. Yani benim bilgisayar donuyor. Yani şuradaki oyuncuların arkadaşlar toplam ustalık puanı on üç küsür milyon. Ben bakamadım hatta küsüratlara yani. Yani daha fazla da olabilir. Bir anda girdik canlı yayına, o yüzden göremedim. Bak bak Akali bayağı hasar vuruyor Zed'e, yoruyor yani. Köfte Necmi de iyi oynar Miss Fortune'u bu arada. Yani hepsi şey, çılgın oyuncular. Arkadaşlar bu tarz videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Yarın Vandril'in videosu geliyor bu arada. Oo, Renekton çok güzel hasar vurdu. Vandril'le çok güzel bir video yaptık ya. Yarın gelecek. Yarın on iki gibi yayında olur. Oğlum ben chat'e çılgın slow mu attım ya? Burada yalnız Renekton bayağı hasar vurdu Elon, Alonesio ya da Elon Yasuo. Artık hangisini tercih ediyorsunuz arkadaşlar? Şimdilik ortamda bir action yok gibi. Yalnız Zed yukarı geldi. Elon Yasuo bayağı hasar aldı. Renekton burada ölecek gibi derken sıçrayla kaçıyor mu? Yardım istiyor. Yalnız Yasuo çok hasar aldı ya. Botta bir action yok şimdilik. Hemen şeylere bakalım ya. Minyon sayıları neredeyse eşit. Güzel. Supportlar pek bulaşmamış minyonlara. Yalnız yukarı dikkatli olması lazım Yasuo'nun. Mid'de de farm eşit. Jungle'da da eşit. Solo'da sadece Yasuo önde. Yani şu anda genel itibariyle oyunda Yasuo karşı rakibine karşı birazcık üstünlük sağlamış durumda.
Uf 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 uf. Akali efsane hasar vurdu burada. Shaco baskın yapacak mı acaba? Akali yine girdi burada. Zed ölmek üzere diyecektim. Tutuşturu kullandı. Ultisini kullandı. Wukong geldi burada. Yalnız öldürdüler mi? Öldürdüler gerçekten Akali'yi. Zed çok az canla kaçıyor. Aslında ormancılar çok güzel zamanda geldi ama bunlar birbirleriyle kapışacak mı? Ben Wukong'a burada güveniyorum açıkçası. Wukong alır gibi. Wukong tamam öyle ölmedi. Wukong burada rakibini şaşırtıyor ve kaçtı. Valla şimdiye kadar güzel gidiyor maç arkadaşlar. Yukarıda Elon Yasuo bak güzel hasar vurdu yine. Ultisini de kullandı. Bayağı hasar vurdu. Renekton'un da ultisini kullandı. Renekton'un ne var bu arada? İki tane uzun kılıç var yalnız. A D girmiş. Hasar vuruyor ama maalesef yeterli olmadı. Abi ne oluyor? Ben anlamadım ki ya. Bir sıkıntı var. Bak ar- arada enteresan bir... Tamam tam tam abi. Biz devam ediyoruz maça aynı yerden. Herhangi bir action olmadan. Arkadaşlar arada internet giderse bir re- restart atın. Çünkü alakasız zamanlarda gidiyor ya internet. Bilmiyorum yani. Burada ne olmuş? Tamam, Yasuo yukarıdan kill almıştı, Zed almıştı. Herhangi bir şey kaybetmedik. Merak etmeyin. Yayına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aynen arkadaşlar F beş atın. Ya şu an bak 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 Shaco çok güzel girdi burada. Zed de üstüne gitti. Bayağı hasar verdiler Akali ama Shaco dikkat etmesi lazım. Vallahi arkadaşlar bilgisayar şu an çok iyi. İnternetimin hızı vesaire de iyi. Gayet Ethernet kablosuyla bağlı. Arada alakasız bir şekilde beş on saniye yayın gidiyor. Bilginiz olsun. Bir restart atmayı unutmayın o tarz durumlarda. Çok sinir bozucu ya bu internet olayı. Yasuo burada ultiyi kullandı. Bayağı hasar vurdu. Renekton ölmek üzere. Renekton'un ultisi yok galiba diyecektim. Varmış halbuki ama orada kullanamadı. Yalnız Renekton A D yerine birazcık tank mı gitseydi acaba diye düşünüyorum. Biraz yanlış yaptı gibi. Botta burada her şey eşit hala. Botta hiç action olmadı şimdiye kadar. Ormancılar da bota hiç gitmedi.
Şimdi mid ne durumda? Ups. Ulan telefonun da sesi ne gelmiştir size ha. Şimdi arkadaşlar midde ne durumdayız bakalım. Minyon sayıları eşit. Zed valla kılıçlar dişli. Oo, Zed geliyor, Zed geliyor. Bak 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 bak. Yukarıya da Wukong gidiyor. Burada olur mu bir action? Yukarıya da bakmak istiyorum. Zed girdi burada Janna'ya. Yalnız sabitlendi. Tutu... Zed burada ulti kullanırken öldü zaten orada. Lux Urgot'u öldüremezler herhalde. Yukarıda pek bir action olacak gibi durmuyor. Wukong'u gördü orada totemle. Şimdi Shaco geliyor yalnız. Renekton içeri girdi. Wukong kendini göstermedi. Şu an hiçbiri bilmiyor Wukong'un geldiğini. Tabii şimdi gördüler. Yalnız Yasuo çok güzel. Wukong da çok güzel girdi. Burada Akali her şeyi değiştirdi arkadaşlar. Yalnız Yasuo ultisini kullandı. Akali'yi öldürdü. ikide iki yaptı. Wukong'u da öldürürse üçte üç olacak. üçte üç yaptı Elon. Buradaki durumu çok güzel çevirdi. Vallahi helal olsun. Akali çok güzel gelmişti aslında. Vallahi helal olsun. Akali çok iyi kapatmıştı ama vallahi çocuk güzel oynadı. Şimdi chat'e de bakıyorum da aynen Elon Yasuo'ya bayağı övgü yağıyor şu anda chatten. Ee, vallahi Elon Yasuo şimdiye kadar güzel oynadı. altı sıfır, onu nasıl durduracaklar merak ediyorum açıkçası. Vallahi gayet şu ana kadar güzel maç oluyor. Ama Yasuo birazcık kaslı gibi. Arkadaşlar canlı yayına yeni katılan arkadaşlarımız için tekrar söyleyeyim. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Ee, bu tarz maçları kaçırmamak için de kanala abone olabilirsiniz. Seviniriz. Yalnız abi sağ taraf biraz güçlü mü oldu diye düşünüyorum ya. Oo, Lux. Yalnız Miss Fortune çok iyi yakaladı ama ultisi çok fazla da hasar vurmadı. Şimdi Akali yukarıya çıktı Yasuo'nun karşısında. Dikkat etmesi lazım yalnız. Zed burada Renekton'a şimdi biraz hasar vuruyor. Ya Renekton biraz direkt tank mı çıksaydı? Çünkü koridorda biraz geri düştü. Yasuo hayalet dansçıyı yaptı. A, şu tek kılıcım oldu ya. Ben bunu hep A M K diyorum ha. Tek kılıcını yaptı. Bak Zed bota geliyor yine. Bak abi. Bak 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 bak. T nereden geliyor görüyor musunuz arkadaşlar? Ama burada görünecek şimdi. Burada göründü büyük ihtimalle. Minyonlar aynen bak gördüler.
Aslında çok güzel geldi. Zed oradan çok güzel geldi. Yalnız Renekton da geliyor yukarıdan. Of F eyvah iki. dörde yalnız Renekton yukarıdan. Kule altında ikisi kaldı. Renekton biraz terste kaldı yalnız. Zed çok fazla hasar vurdu. Başka gelen var mı? Wukong geldi. Girer mi içeri? Girdi. Hasarını da çok güzel vurdu ama Zed ultisini kullandı. Tutuşturunu kullandı. Burada ne oluyor şimdi? Zed kaçtı. Buradan Wukong'u çok güzel öldürdü Burex. Miss Fortune'un ultisi. Yalnız arkadan da Elon geliyor. Renekton'u da öldürdüler. Lux burada çok güzel yakaladı karşı tarafı. Bayağı da hasar vurdu. Urgot kaldı orada. Biliyorsunuz Urgot'a ben bayağı güveniyorum bu arada ama Yasuo burada her türlü öldürür diye düşünüyorum. Çok güzel atlattı ama burada Urgot'u da öldürdü Zed ve Yasuo. Abi Brox ve Burex ve Alonesio ikilisi çok tehlikeli oldu ya. Çok tehlikeli oldu abi bu ikili. Akali burada temiz skor aldı. Yani karşı tarafın biraz skor alması lazım. İki skor da Akali de var. Yani late'de ne yapabilecek ki Yasuo ile Zed'e karşı bu kadar beslenmiş. Ya bir de Yasuo ve Zed arkadaşlar. Yani bunlar Fed olduğunda beslendiğinde çok tehlikeli iki karakter. Ne diyorsunuz arkadaşlar ya? Sizce bu arada sağ üst tarafa da anket koyacağım. Ee, bak bak Alonesio'ya baksana abi. Yani Akali oho adamı görmeden hortumuyla öldürdü. Yani Alonesio artık durdurulamaz. Renekton burada bak Elon Yasuo'yu güzel yakaladılar burada. Öldürürler mi? Yalnız ultisini kullanacak. Shaco geldi. Zed geldi. Lux'ı öldürdüler. Burada ne oluyor? Urgot Renekton'u Lux'ı öldürdü. Yasuo'yu aldı yalnız Urgot. Helal. İlk skorunu aldı. Abi ya kırmızı taraf çok iyi kapanmıyor mu? Orada çok güzel toplandılar. Güzel. Drake de alacaklar şimdi. Valla bura biraz sert oldu ya takımlar. Arkadaşlar biz şimdi bu maçı o, o anda denklediğimiz O T P arkadaşlarla yaptık. Ee, daha sonra tabii daha güzel, daha dengeli, daha eşit maçlar yapacağız. Merak etmeyin. Ama sonuçta eşit ya da eşit değil. Oynayışa da bağlı sonuçta. Kırmızı taraf çok güzel takım oyunu yaptı. Arkadaşlar bu arada tekrar bildireyim. Eğer internet giderse bir refresh atın. Kendine geliyor sonra. Çünkü arada gidip gidip geliyor enteresan bir şekilde.
Baba Elon burada onu öldürür. Akali yalnız yok abi yok. Elon'u mümkün değil durduramazlar artık. Arkadan Wukong'la Renekton geliyor ama Elon fark etti orada bir olay olduğunu. Arkadaşlar bu arada bir maç daha yapacağız şimdi. Abi uf. Uf. Abi Elon Yasuo'nun hasarı gördünüz mü ya? Yalnız Lux'la Miss Fortune burada karşılaştı. Miss Fortune ultiyi attı. Lux sıçrasıyla kaçtı oradan. Yalnız Urgot yanlış yapıyor burada. dört, dört kişinin arasında kaldı Urgot. Urgot öldürebilirler mi acaba derken abi Elon ne yapıyor ya? Oradan hortumu tutup adamı öldürmek nedir ya? Vallahi arkadaşlar canlı yayın hayatımıza biraz daha iyi şekilde döndük bence. Burada Zed Renekton'u da öldürdü. Akali de ölecek gibi burada. Kim? Ölmedi lan. Ha şimdi öldü. ikide iki yaptı Zed. Vallahi kırmızı takım birazcık sert oldu gibi. Yani Zed'le Yasuo iki kanser karakter. Akali içeri giriyor. O da güzel hasar vuruyor aslında ama uf, Wukong da burada güzel hasar vurdu yalnız. Shaco ölmedi. Zed Akali'yi öldürdü burada. Urgot galiba orada onu öldürür mü? Yok. Olmadı. Vallahi maç birazcık artık soğudu gibi. üçe yirmi bir kırmızı taraf çok sert oldu. Belki bir sonraki maçta midleri mi değiştirsek diye düşünüyorum. Hani Burex'i bu tarafa alalım. Akali'yi karşıya verelim. Bir de öyle deneyelim. Çünkü Zed ile Yasuo'nun aynı takımda olması çok tehlikeli oldu ya. Arkadaşlar bu buradaki on kişi de benim arkadaşım. Onu da sevdiğim gençler. E, o yüzden herhangi bir tarafı tutmuyorum. Sadece diyorum ki Zed ile Yasuo bir takımda, aynı takımda biraz sert oldu galiba.
Abi Elon Yasuo'ya baksana. Adam o Zed burada yalnız skor alacak mı? Yok. Wukong'un canını azaltmış ama herhangi bir skor alamadı. Ya aslında biraz soğutsalar diyeceğim, hani birazcık kassalar ama abi level farkları efsane. Mümkün değil yani bu maçın alınması. Zed burada kule altına çok ani girdi yalnız ha. Bayağı hasar vurdu ama çok hasar aldı. Bak Akali aslında vuruyor biraz. Üf, Elon burada ikisini de öldürür ha. Lux'tan çok güzel bir ulti geldi. Orada Yasuo'yu öldürebilecek mi? Onu da öldüremeyecek. Shaco çok güzel yakaladı orada. Son anda geldi. Ve skoru aldırdı. Bu arada bu maçta ilk defa Shaco O T P oynattık. İlk defa Wukong O T P oynattık. Renekton O T P oynattık. Akali O T P oynattık. Ee, yeni yeni O T P karakterler gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada Renekton bir skor daha verdi. Urgot giriyor ama yapabilecek bir şey yok. Kırmızı taraf biraz ağır ol-, baskın oldu gibi bu maçta. Ya bir direkt daha alacaklar. Ya bu arada karşı tarafın e, support'u Challenger yanlış hatırlamıyorsam. Ligleri hatırlamıyorum arkadaşlar. Liglere hiç bakmadım şu anda. Ben sadece ustalık puanlarına göre düzenledim. Akali'yi burada öldürürler mi diyecektim. Yok. İyi kaçtı.
Abi Elon çok pis vuruyor. Yalnız burada üçünü de alabilir ha. on beş level, arada beş level fark var. Elon buraya girer. Size söyleyeyim. Orada üç v bir yapar bu. Yani şu Yasuo burada bu üç v bir yapar. Zed geliyor yalnız. Bak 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 bak. Bu arada şey almış. Donmuş balyoz, ebedi hayalet. Yalnız Akali acımadı, girdi içeri. Zed geldi yukarıdan. Zed burada kime ulti attı? Yalnız çok iyi yakaladılar Zed'i burada. Urgot Zed'i öldürdü. Elon Urgot'a ultisini kullandı. Miss Fortune da bayağı hasar vuruyor. Burada Elon Lux skorunu alıyor. Miss Fortune da Renekton skorunu alıyor. Orada Wukong'u da öldürürler galiba. Aynen, Wukong'u da öldürdüler. Buradan inhibitörü açarlar. Elon yukarıdan ittirmeye devam ediyor. Buradan inhibitörü aldılar. Bir de yukarıdan alacaklar şimdi. Abi on dörde bir oynadı ya Elon. Yani iki skorla her şey değişti. Shaco yalnız burada alırlar yalnız Akali'yi. Urgot da geldi. Urgot yakalayabilir mi birini? Yalnız Yasuo orada dört v bir yapar mı? Haydi bakalım görelim gençlik. Çok güzel sersemlettiler. Ultiyi kullandı Yasuo. Ne oluyor? Urgot ultiyi kullandı. Urgot orada Yasuo skorunu aldı. Yalnız botta inhibitörleri gitti. Comeback is real mı diyeceğim ama zor ya. Çok zor. Aslında Urgot da güzel hasar vuruyor. Pardon, Wukong da çok güzel hasar vuruyor şu anda da. E, karşı taraf çok kastı. Yani mavi tarafın tutunabilme şansı pek kalmadı gibi ama yine de iyi direniyorlar. Bak soloya şimdi Yasuo gidiyor. Burada Akali var. O Akali'yi öldürür orada. Çok rahat öldürür hem de.
Abi Yasuo'yu orada bak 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 bak. Sıçrayla kaçtı, yapacak bir şey yok çünkü. Ama Yasuo onu yakalar. Elon'unu orada öldürür. Abi burada hasar görüyor musun? Akali'yi de öldürür orada. Tek tek yakalanmaması lazım mavi tarafın. Çok güzel yakaladı Lux aslında da. Lux iyi aslında tutturuyor Q'ları da. İşte hasar yok. Hasar çıkmıyor. Elon ultiyi de kullandı. Renekton'u öldürdü burada. Shaco öldürdü tabi. Arkadan Akali güzel aslında girdi. Ama Zed de ultiyi kullandı orada Akali'ye. Akali'yi öldürecek herhalde. Aynen, Akali'yi öldürdü. Zed geri kaçtı. Burada Urgot'u da öldürdüler kule altında. Valla bu maçı kırmızı taraf aldı. Şimdi kimi değiştirsek diye düşünüyorum. Zed'le Akali'yi yer değiştirsek takım dengelenir gibime geliyor. Abi çünkü Zed, Zed de Yasuo da çok iyi oynadı burada.